Muzaffer abi nerede?
Arkadaşlar burası Tarsus Barajı. Gördüğünüz gibi manzarası güzel, yeri güzel, havası güzel. Bir de insanları güzel. Kerem amcamız. Bu da benim oğlum. Balık tutuyoruz. Biraz balık da tuttuk. En az 10-15 tane var. Balık tutmak isteyen gelip burada balık tutabilir. Gayet güzel bir yer. Gördüğünüz gibi. Sessiz. Kimsenin olmadığı bir yer. Yasak falan da değil. Güzel. Herkese tavsiye ederim. Sırf keyif almak için geliyoruz arkadaşlar. Sadece balık değil. O yüzden herkese keyifli günler dilerim. Kerem amca sen ne diyorsun?
İyi, güzel.
Güzel mi burası?
Güzel burası ama sen Sen siyah olmuşsun.
Tavsiye ediyor musun?
Deli olmuşsun.
Tam balık tutan zaten siyah olur. Sen de balık amcaya Kerem amcaya balık olarak tutma ama. Bak bunu YouTube'da paylaşacağım, bilginiz olsun arkadaşlar.
Orada ama.
Enişte bir tane Uzatsana ben yakalayayım ya.
İyi günler.
Gitti Kerem geldi attık suya.